YouTuber olarak bu videoyu hazırlamam gerektiğini düşündüm. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ağlasanız da, mideniz bulansa da. Eğer ki birazcık vicdanımız varsa şurası sızlayacaktır. İsmim Saadet. Öğretmenim ben. Eğitimciyim. Daha önce resmi bir kurumdaydım. Sonra öğretmenliğe dönmek, mesleğimi yapmak istiyorum dedim. Hayalim de bir köy okulunda öğretmenlik yapmaktı. Köy öğretmeni olmak istiyorum dediğimde herkes bana deli misin dedi. Her sabah kilometrelerce yol gideceksin. 3 kuruş para için değer mi? Oysa ben özellikle daha az imkanı olan bir yere gitmek istedim. Başvurdum, hiçbir öğretmenin tercih etmediği, yolu çok uzak olan bir köyden söz ettiler. Otobüsle bile ulaşım yok. İzmir gibi yerde böyle bir köyün olması tuhafıma gitti. Gidip görmek istiyorum dedim. 40 kilometre uzaklıkta barajın eteğinde bir köy. O gün çok heyecanlıydım. Sanki üniversiteden yeni mezun olmuş gibi hissediyordum. Ben 38 yaşındayım. Sanki o an 20'li yaşlarıma dönmüştüm. Görür görmez sevdim. Yemyeşil, şahane bir yerdi. Ve işte o yeşilliğin arasında küçücük, kutu gibi bir okul gördüm. Çocuklar etrafımı sarıp öğretmenim dediklerinde gözlerindeki o ışıltı inanılmazdı. Vuruldum köyün ve öğrencilerin güzelliğine. O sırada köy öğretmenini gördüm. Müdür bey geldi, tanıttı kendini. Son derece babacan görünüyordu. 22 yıldan beri bu köydeyim dedi. O kadar etkileyici cümleler kullandı ki ona inanılmaz gıpta ettim. Hayranlıkla baktım. Ne kadar iyi bir insan, ne kadar idealist biri dedim. Ve göreve başladım. O köyün bir parçası da ben oldum. Fakat zaman içinde okul müdürüyle ilgili tuhaflıkları fark etmeye başladım. Benim yanımda çocuklarla çok iyiydi. Ama dersteyken camdan dışarı baktığımda onlara çok sert davrandığını görüyordum. O melek adam gitmiş, sanki yerine başka biri gelmişti. Sonra bir gün çocuklara bağırırken denk geldim. Ya hocam dedim, yapmayın. Bunlar çocuk. Biz onlara güzel örnek olalım. Bizden güzel hisler alsınlar. Siz bilmezsiniz bu çocukları dedi. Bunların anaları, babaları da böyleydi. Bunlar bu dilden anlar. İçinde farklı bir adam yaşadığını düşünmeye başladım. Sonra bir takım başka şeylerden de şüphelendim. Çocukları müdür odasına kapattığını, kız çocuklarını lojmanına çağırdığını fark ettim.
Bir keresinde sınıfta iki kız çocuğu yoktu. Büyükçe olanlarından 4. sınıftan. Dediler ki evine götürdü. Ben de eve doğru yürümeye başladım. Bir de baktım çocuklar kafaları önde geliyorlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Nereden geliyorsunuz dedim. Onlar daha cevap veremeden koşarak arkalarından geldi müdür ve kapının önünü süpürtüyordum dedi. Ama çocukların yüzü kıpkırmızıydı. Dedim ki hocam çocuklara kapının önünü falan süpürtemezsiniz. Çağırın bir kadın temizletin. Bunlar öğrenci. Uygun bir şey değil yaptığınız. Çocukların yüzlerindeki ifadeler bana normal gelmedi. Eşime anlattım, senin hislerin kuvvetlidir ama bir kötülük olsaydı 20 senede kokusu çıkardı bunun dedi. Bir arkadaşıma anlattım, yok ya olmaz dedi. Herkes bana yanılıyorsun deyince şefkat duygusuyla diğer duyguyu karıştırmış olabilir miyim diye kendimle çelişkiye düştüm. Hatta bu tür şeyler düşünebildiğim için kendimden utandım. Birinci dönem bitti, ikincisi başladı. O müdür odasının kapısı hala kilitleniyordu. Küçücük bir odaydı. Ne zaman kapıyı çalsam açılması zaman alıyordu. Açıldığında da çocuklar sağa sola bakıyorlardı. Bir terslik olduğunu hissediyordum ama ne olduğunu çözemiyordum. Çocukların bir şeylerden korktuğunu da gördüm. Hep yakınlaşmaya çalıştım. Drama dersleri yaptık. Sınıfın duvarlarını kumaşla kapladık. Renkli minderler diktim, onlarla oyun oynadım. Sonra taktım ya kafaya, müdür odasının kilidini bozmaya karar verdim. Burada ne oluyorsa ortaya çıksın dedim. Gerçekten de müdür dersteyken o topuzlu kapının kilidini bozdum. Müdürün çocukları odaya aldığı bir saatte kalemim bitmiş, sizde yedek var mı diyerek odaya daldım. Bunlar 7, 8 ve 9 yaşında çocuklar. Girdiğimde çocukları göremedim ama müdürün yüzü ter içindeydi. Karşısında beni görünce telaşlandı. Ne yapacağını şaşırdı. Sonra bir eğildim, masanın altında 4 çocuk. Ürkmüş gözlerini gördüm. Ne yapıyorsunuz orada dedim. Müdür, oyun oynuyorlar dedi. Bu nasıl bir oyun? Çıkın oradan dedim. Çok edepsiz bunlar dedi. Ne oyun olduğunu söyler misiniz dedim. Çocuklar da dedi ki bu gıdıklama oyunu, müdürümüzü gıdıklama oyunu. Ben o zaman anladım ama anlamazlığa vurdum. Çocuklar hadi parka dedim. Müdüre de dedim ki hocam böyle oyun oynamayın çocuklarla ve çıktım gittim. Oyun dediği o iğrençliğe öyle bir isim takmış. Parkta çocuklara dedim ki bana bu gıdıklama oyununu ne olur öğretin. Ben de merak ediyorum. Anlatmaya başladılar. Müdür kasıklarını gıdıklatıyor, bacaklarını gıdıklatıyor, bizim göğüslerimizi ve bacaklarımızı gıdıklıyor. Çocuklara dedim ki böyle bir oyun artık yok. Bu doğru bir oyun değil.
Peki oynamak istemediğimizde o ille de oynayacağım dediğinde ne diyeceğiz? Bana yollayacaksınız dedim. Sen çok mu güçlüsün öğretmenim dediler. Evet dedim. Evet doğru, sen araba kullanabiliyorsun dediler. O kadar saftılar. Artık iyice emindim çocukların cinsel istismara uğradığına. Ama nasıl kanıtlayacağımı bilemiyordum. Bence boyutu bizim tahmin edebileceğimizden çok daha büyüktü. Bir gün bütün çocukları topladım. Televizyonda birçok olay duyuyoruz. Bir iyi sevmek var, bir de kötü sevmek var. İyi sevmek, annemizin başımızı okşaması, babamızın bizi sevmesi, bize sarılması. Bu bize güven verir. Bir de kötü sevmek var. Biri bizim iç çamaşırımızla kapalı olan yerlerimize dokunuyorsa, bunu kimseye söyleme, bu aramızda sır kalsın diyorsa, tehdit ediyorsa o bizi kötü seviyor. Böyle bir şey varsa annelerimize, annelerimiz susuyorsa öğretmenlerimize söylememiz lazım. Ben böyle söyleyince bir sessizlik oldu. Çocuklar önce bir şey anlatmadı ama sonra biri yanıma geldi. O benim küçük kahramanım ve dedi ki, öğretmenim, beni kötü seven biri var. Sadece beni değil, sınıftan başkalarını da kötü seviyor. Biz çok fazlayız. Kim bunu yapan dedim. Müdür dedi. Ne yapıyor çocuğum dedim. Bizim çamaşırlarımızı indiriyor. Sonra sizin bize anlattığınız kötü şeyleri yapıyor. Size burada anlatamayacağım kadar fena şeylerdi anlattıkları. Şok yaşadım. 7 yaşında bir çocuğun asla bilemeyeceği, bilmemesi gereken şeyler. Derken diğer kızları da çağırdık. Hepsi birer birer anlatmaya başladı. Hepsinin anlattıkları başlı başına rezaletti. Taciz de var, tecavüz de var, bin bir türlü pislik. Dedim ki, bana anlattıklarınızı doktor ve polis teyzelere anlatın. Ne olur doğruyu söyleyin. Hep sizin yanınızda olacağım. Bizi kurtaracaksın, değil mi? Dediler. Evet dedim. Eğer o odada olanları birilerine söylersek çukur kazıp hepimizi oraya gömecekmiş, dedi. Ben de onlara hiç kimse size böyle bir şey yapamaz dedim. Önce kaymakam beyi aradım. İzindeydi. Milli Eğitim'e haber vermeyi düşündüm ama sonra vazgeçtim. Kurum her şeyden önemli ya, olayın üstünü kapatmaya çalışırlar diye. Nitekim haklıymışım. Öğrendiklerinde örtbas etmeye çalıştılar. El kadar çocuklar, yok böyle insanlık dışı bir şey. Bir tanesi diyordu ki, beni kedi gibi eğiyor, arkamdan bir şeyler yapıyor. Ben korkudan altıma işiyordum. 7,5 yaşında. Olabilir mi böyle bir rezalet? Şikayetçi olan 6 çocuk. Annelerden birini çağırdım, anlattım. Dedim ki bu adam seri bir cinsi sapık. Cezalandırılması gerekiyor. Baktım anne ağlıyor. Burada biz kaderimizle baş başayız diyor. Hayır dedim.
Ne kaderi? Bu yaptığı suç. O bir sapık. Üstelik mesleğini kötüye kullanıyor. O kadar çaresizdi ki anne. Anladım ki o da bu adamın talebesi olmuş zamanında. Hep en aciz ailelerin çocuklarını seçmiş. Hiçbiri de ses çıkaramamış. Çocuklara o müdür odasında porno da izletiliyormuş. Sonra da çocukların ifadelerinden öğrendik ve masaya eğip filmde gördüklerini yapmalarını istiyormuş. Çocuklardan birisinin babası ben çocuğumu kurtaramadım diye kahrından böcek ilacı içip intihar etmeye kalktı. Neyse ki son anda kurtarıldı. Ben de kızdım. Kızın için ayakta durmak zorundasın dedim. Fakat öyle bir yoksulluk ve garibanlık söz konusu ki maydanoz toplayarak hayatlarını kazanan insanlar 50 lirayı biriktiremiyorlar. Onlar için çok büyük para. Böyle bir yokluktan söz ediyoruz. Bu arada müdürün iğrençlikleri bitmiyordu. Köye kargoyla cinsel güç arttırıcı ilaç getirtiyormuş. Gerçekten ben de tanık oluyordum o kargolara. Ama içinden ne çıktığını bilmiyordum tabii. Çocuklar diyordu ki o mavi haplardan içiyordu. Sonra bir şeyler sürüyormuş filan. Gerisini anlatmak istemiyorum, kusasım geliyor. Ben onlara müdürü savcılığa gidip şikayet edeceğimi söyledim. Ettim de. Sonra sivil ekipler geldi, çocukların ifadeleri alındı. Her şeyi anlatmışlar. Benim bildiğimden çok daha fazlası ortaya çıktı. İki kız kardeş anlattı. Küçük olanı dedi ki, ikimizi lojmana götürüyordu. Ablamı odaya alıyordu. Bana çizgi film açıyordu. Ablam bir saat sonra odadan ağlayarak çıkıyordu. Peki bu adam ceza almadı mı? Aldı ama sadece tacizden ve bu haksızlık. O küçücük çocuklara, onların yoksul ailelerine karşı büyük haksızlık. Böyle bir sistem var Türkiye'de. Eğer nüfuzlu değilsen, arkan sağlam değilse sana yapılan haksızlık gürültüye gidebiliyor. Şimdi dava yeniden açılıyor. O zaman görecekler ki başka şeyler de var. Çocukların hepsi dinlenmemiş. Milli Eğitim hiçbir şekilde müdahil olmamış. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olmadı. Kafalarını kuma gömdüler. O zamanki Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittiğimde ettiği laf, keşke bize söyleseydin, hocayı emekli ederdik oldu. Kimse bu çocukların davasını üstlenmek, gereken cezayı vermek için harekete geçmek istemedi. Herkes durumu idare etmenin peşindeydi. Alışın Saadet Hanım, erkek çocuklarına bile yapılıyor, kızlara yapılmış çok mu diyen bile oldu bana. Böyle bir ülke olduk. Resmen kafayı yedim ve bırakmadım davayı. Ailelerle birlikte koşuyordum. Tabii süreç çok yıpratıcıydı. Çocukları ve ailelerin çaresizliği bana çok dokundu.
Sonunda sinir uçları iltihabı oldum. Ama yine de çocuklara güç verdim. Bu kabus geçecek. Göreceksiniz, cezasını alacak. Ben sizi hiç yalnız bırakmayacağım. Fakat sonra daha fena bir şey oldu. Bir sabah arabamla mıcırlı bir yolda giderken kaza yaptım ve 4 takla attım. Ölümden döndüm. O arabadan nasıl sağ çıktım bilmiyor kimse. Omurgam kırıldı. Yoğun bakım filan derken bir sene yatalak oldum. Hayatla bağım koptu. Dolayısıyla söz verdiğim gibi o küçük kızımın davasıyla uğraşamadım. İstemeden onları yalnız bırakmış oldum. Avukat tutamadılar. Onlara tayin etmiş avukatlara ulaşamadılar. O arada 5 kere mahkeme heyetinin başkanı değişti. Oysa ilk başkan, bu dava benim bugüne kadar bu ülkede tanık olduğum en büyük taciz davası demişti. Fakat sonra nedense sadece 1,5 sene ceza aldı. Bir süre içeride yattı ve sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.